Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Günün ikinci aracıyla karşınızdayız. Bugün yine yağmurda şapkalı mapkalı böyle çıktık. Kusura bakmayın, üşüdük çünkü. Bolu'ya kış geldi artık. Evet, çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Şöyle aracımıza bakalım. Volkswagen cc. Evet arkadaşlar, bugün 2014 model Volkswagen cc 1.4 TSI Sportline'la beraberiz. Aracın detayına geçmeden önce aracı bize temin ettiğinden dolayı Bolu İslah Otomotiv'e çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Buradan tekrardan ilerleyen dakikalarda tekrardan dile getiririz. Evet, otomobilimize baktığımızda bu araçta 1.4 TSI turbo benzinli 4 silindirli bir motor bulunuyor. Bu motor 160 beygir güç, 240 Nm bir tork üretebiliyor. Araçta DSG 7 ileri kuyruk şanzıman dediğimiz şanzımandan bulunuyor. 1531 kilogram civarında bir ağırlığa sahip. Bu motor ağırlık ve şanzıman verisiyle beraber sıfırdan 100'e 8,5 saniyede çıkabiliyor. Son hızımız fabrika verisine göre 223 km/saat. Bagaj hacmimiz 532 litre. Şehir içerisinde 7.7, şehir dışında 5.1, ortalamada artı 6.1 litrelik bir fabrikasyon yakıt tüketimi sunabiliyor. Yakıt depomuz ise 70 litre civarında. Aracımız bilindiği üzere D segmenti kupe 4 kapı olarak geçen bir segment arkadaşlar. Baktığımızda motor kısmında zamanda 5 yıldız almayı da başarmış, onu söyleyeyim. Passat'larla aynı zaten. Baktığımızda motor kısmına 1.4 TSI ve 2.0 TSI'lar, TDI'lar bu araçta, bu kasada, makyajlı kasada yani tercih edilebilen seçeneklerdi. Ve eski kasasında ise 1.8 TFSI'lar, işte 1.8 TSI'lar, yine 2.0 TFSI'lar ya da 2.0 TSI'larla da tercih edilebiliyordu. Şanzıman tarafında manuel 6 ileri, 7 ileri DSG, manuel 5 ileri veya 6 ileri DSG seçenekleri bulunuyordu. Donanım kısmında Sportline, Exclusive ve R-Line paketlerimiz vardı arkadaşlar. Volkswagen cc özünde Passat'ın altyapısını kullanan bir modeldi. İlk olarak 2008 yılında üretimine başladı ve 2012'de makyajlandı. Bu aracımız da yine makyajlı kasalardan bir tanesi. 2016 yılına kadar da üretimine devam edilmişti diyelim. Evet dostlar, aracın satılık olmasından dolayı hem etrafında dolaşacağız hem de gördüklerimi size anlatmaya çalışacağım. Şimdi baktığımızda tam böyle karşısına geçelim otomobilin. Gerçekten çok güzel görünen, sportif görünen, böyle krom detaylarla da şıklık katılmış bir otomobil baktığımızda. Passat'a benzerliği zaten aşikar ama ve lakin Passat'ın daha sportif hali diyebiliriz. Passat CC diyenler de var ama genelde Volkswagen cc olarak geçiyor. Passat CC diyenler de ama duyabilirsiniz, öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi baktığımızda şu köşelerde Xenon farlarımız var arkadaşlar. Bunların yine şuralarda şöyle gündüz farları tek tek böyle ledlerle yerleştirilmiş, içerilere kadar gidiyor. Çok güzel görünüyor. Far yıkamalarımız var. Orijinal ön tarafta park sensörlerimiz bulunuyor. Aşağı kısımda bir tane sis farımız. Onun etrafında şu şekilde böyle L şeklinde bir tane krom dönmüşler. Çok güzel görünüyor. Orta kısma geldiğimde kocaman bir Volkswagen amblemi. Onun etrafındaki panjurda kullanılan böyle bol bol kullanılan kromajlarda gerçekten çok güzel gösteriyor aracı. Şöyle geçelim bakalım, etrafında dolaşalım. Evet, panjurun şöyle köşesinden başlayıp aracın ağız sütunlarına doğru uzanan bir çizgi var ki gerçekten aracı hırçın gösteriyor, güzel gösteriyor. Kaputta başka böyle efektimiz bulunmuyor. Silecekler gizlenilmeye çalışılmış. Yine fiskelerde kaputun altına gizlenilmiş diyelim. Tam yandan görüntümüz ise şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde dostlar, baktığımızda çamurluğun bitiminde başlayan bir omuz çizgisi arka stopların üzerine doğru ilerliyor. Bu böyle keskin bir hatta sahip. Yine kaput kısmı şöyle görüldüğü üzere çamurluğun yarısından kesilmiş, şöyle uzanmış. Ağaç sonunda böyle kapı çizgisiyle birleştirilmiş. Burada gerçekten güzel böyle düz bir çizgi oluşturulmuş. Güzel görünüyor baktığımızda. Aynalarımız, kapı kolları gövde renginde. Aynaların üzerinde şöyle sinyalleri görebiliyoruz. Yine camların etrafında nedir arkadaşlar? Kromajlar borca kullanılmış. Yine kapılarda da şöyle iki parça şeklinde krom kullanılmış. O da güzel. Marşpiyerlerimiz önde arkada ayrı. O da güzel detaylardan bir tanesi. Evet, çok kollu jantlarımız gerçekten güzel görünüyor. Şöyle bakalım. Ebatlarını size göstermeye çalışayım, anlatmaya çalışayım. Evet, burada 225 45 18 ebatında lastiklerle de sarılmış. Gerçekten güzel. Şöyle disklere falan bakıyorum. Bayağı kocaman kocaman diskler kullanılmış. Ön tarafta, yine arka tarafta da şöyle göstereyim sizlere. Görece büyük diskler kullanılmış. Evet, bu aracın güzel detaylarından bir tanesi nedir arkadaşlar? Hemen şöyle göstermiş olalım sizlere. Bakın. Şurada göstereyim. Şöyle şuraya geldim. Dokundum. Cam biraz aşağı iniyor. Ve kapı açılıyor. Nedir arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Direksiz kapılar. Camlar açıldığında özellikle çok güzel bir görüntü çıkıyor. Ben seviyorum. Özellikle bu CC'leri ve CLA'ları bu konuda gerçekten seviyorum. Güzel hissettiriyor. Güzel sportif duruyor. Arkalar da aynı şekilde direksiz yapıya, daha doğrusu çerçevesiz yapıya sahip. Evet, başka nelerimiz var arkadaşlar? Baktığımda yukarıda bir cam tavanımız bulunuyor. Cam tavanımız şöyle söyleyeyim. Böyle arkaya doğru açılmıyor. Sadece şöyle arka kısmı açılıyor. O da yeterli midir? Yeterlidir. Yeterli seviyede havayı alıyor içerisine. Yeterli. Güzel. Arka tasarıma doğru geldiğimde şöyle baktığımızda liftback bir tasarıma benzeyen bir tasarımımız var burada görüldüğü üzere. Şuradaki ayrı siyah piyano bilek parça çok güzel görünüyor. Araca bir daha da güzel. Buranın yataylığı falan çok güzel görünüyor. Özellikle şu kısımdaki şu bagaj kapağının şu kısmı böyle ducktail gibi güzel görünen bir yapıya sahip. Hafiften böyle kendinden spoilerimsi duruyor. Çok güzel bir görüntüsü var ondan dolayı. Tam arkasına geçtim.
Biraz yağmurda kalacağım ama hızlıca anlatayım. Ortada bir tane Volkswagen amblemi var. Buradan bagajı açabiliyoruz. Yine şu aşağı kısımda bir tane krom yapılmış. Sonradan yapılmaya benziyor. Yine tampon üzerine boydan boya ilerleyen bir krom parça var. Orijinal park sensörlerini görebiliyorum. Alt kısımda çift çıkış egzozumuzu görebiliyorum ve orada difüzörümüz yapının altında da ise iki tane reflektörümüz var. Stoplarımız iki parçalı arkadaşlar. Bir kısmı bagaj kapağında, bir kısmı çamurluk üzerinde. Bunlar da full led şeklinde çalışıyor. O da güzel detaydır. Evet, şöyle bagajdan kapaktan açıyorum. Bu bayağı şöyle göstereyim. Hızlı şekilde açılıyor yani şöyle. Tekrardan göstereyim. Pak yaptım. Hop. Hızlı bir şekilde açılıyor. Evet, kocaman bir bagaj hacmi var burada. Tabii stopların tasarımından kaynaklı şu giriş ağzı biraz dar. Şu cam kısmı da dediğim gibi liftback gibi tasarım olduğundan biraz yatay olduğundan cam kısmı şu bayağı ileri geliyor. Şuradaki alanı biraz böyle kısıtlayabiliyor. Kaba bir eşya koyarken, tam karşıdan koyarken sıkıntı yaşayabilir. Şu şekilde koymanız gerekecek. Onu söyleyebilirim. Ama genel olarak kullanışlı bir bagaj. <coughs> Hemen bakıyorum nelerimiz var arkadaşlar. Şuradan koltukların sırtlarını yatırabiliyorum. Şuralarda yine çıkıntılar yapmışlar. Buralara poşet bir şeyler asabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Genel olarak düz bir yapıya sahip görüldüğü üzere. Buralarda güzel bir kumaş malzeme kullanılmış. Halı malzeme kullanılmış daha doğrusu. Bu kısma baktığımda şurada bir tane girintimiz, şurada bir setimiz var. Şurada bir aydınlatması bulunuyor. Buraya da bir şeyler koyulabilir. Bagaj kapağı kolları şu aşağı kısma gizleniyor. O da güzel. Burada herhangi bir kaplaması yok. Direkt gövde rengini görebiliyoruz. Sol taraftakinde de aynı. Yukarı kısmında güzel bir malzeme yine kullanılmış. Halı malzeme. Üzerinde yine Volkswagen klasiğidir bir tane reflektörü burada gördüm. Evet, genel olarak dediğim gibi düz bir yapıya sahip. Koltuklarımızı 2'ye 1 oranında yatırabiliyor. Onu da söylemiş olalım. Eşiğimiz biraz yüksek. Bir karış civarında bir eşik bulunuyor. Şunlar da hoşuma gidiyor aslında baktığımızda son zamanlarda çıkan şu bagaj havuzları gerçekten güzel. Evet, baktığımızda şu şekilde bir alan bulunuyor burada. Burada yine aracın üzerindeki jantlarla aynı çelik janttan bir tane tam boy stepnemiz bulunuyor. Sağında solunda şöyle girintileri çıkıntıları var. Onlara bir şeyler koyulabilir yani. Poşet poşet koyabilirsiniz. Daha doğrusu bez mez koyabilirsiniz. Öyle söyleyeyim sizlere. Şurada hem de şurada tutamağımız bulunuyor dostlar. Şuradan tutup bagajımızı kapatabiliyoruz. Geldim kapılara. Kapı hissiyatları gerçekten güzel. Evet, içerisine bakalım. Şu şekilde bir görüntümüz var. Buraya geldim. Burada çok güzel yumuşak malzemeler kullanılmış. Şurada bir tane tweeter. Şurada bir tane gri çizgimiz çok güzel görünüyor. Şuralarda kumaş malzemeler değil, yumuşak. Kolum koyduğum yerde de yine deri yumuşak malzemeler kullanılmış. İç açma kolumu şöyle gri renkte. Şöyle tutamaklarımız var. Hiçbir şekilde gıcırtı vesaire bulunmuyor. Arkada herhangi bir cebimiz yok. Aşağı kısımda bir reflektör bulunuyor. Giriş ağızlarında şöyle CC yazarası da çok güzel görünüyor. Hemen şöyle kapatalım. Geldik öne.
Gerçekten kapı hissiyatları mükemmel. Geldik buraya. İçerisi şu şekilde, dışarıya anlatayım. Burada yine arkadaşlar yumuşak malzemeler. Çok güzel yumuşak malzemeler kullanılmış. Şurada gri çizgimiz yine. Burada da var. Kolumu koydum yani yine yumuşak malzemeler. Şurada yumuşak halı malzememiz, daha doğrusu kumaş malzememiz. Şöyle iç açma kolumuz gri renkte. Merkezi kilit tuşumuz, tutamaklarımız burada da aynı şekilde rigidliğini koruyor. Ayna kapamamız falan var arkadaşlar. Otomatik şekilde kapanabiliyor. Ön cep şurada şu şekilde küçücük bir alan. Çok büyük değil cep. Onu söyleyebilirim. Sadece eleştirebilecek konuda. Şurada bir reflektörümüz. Şuradan depo kapağını, şuradan ise bagajı açabiliyoruz arkadaşlar. Şu kumaş malzeme şuralara kadar da ilerliyor. Gayet güzel. Artık şuralarda ama sert malzemelerimiz var. Ama şu kısımlar, özellikle şu kısım çok güzel hissettiriyor. Şöyle göstereyim, bayağı etli. Torpidoda kullanılan yumuşak malzemeyle aynı bir malzeme var burada. Evet, aracın içerisine geçeyim sizler için. Hop. Evet, aracın içerisine geçtim. Şöyle tavan lambamı falan yakayım, göstermeye çalışayım. Biraz karanlık çıkacak ama. Ya da nasıl yapalım? Biraz dışarıya alayım aracı. Bir saniye. Evet, aracımızı şöyle aydınlık bir alana çıkardım. Böyle anlatmaya çalışacağım sizlere. Evet, baktığımızda buralarda yine yumuşak malzemelerimiz var dostlar. Şuradaki yapı böyle sizi sarmalıyor. Gerçekten güzel. Çok torpidonun böyle derinlik algısı yok. Ön cam bayağı yatık şekilde sportif hissettiriyor aracın içerisinde. Ön cam çok büyük değil. Şuralarda yine kumaş malzemeler kullanılmış falan. Güzel detaylar bunlar. Şurada yan camların buzunu açmak için bir hava menfezi. Şurada benim şuradan bir hava menfezi bulunuyor. Burada gösterge şiddet ayarını ayarlayabildiğimiz tuşa yer verilmiş. Şurada ise otomatik far özelliğimizde bulunan far kumandası buraya yerleştirilmiş. Ön sisleri, arka sisleri buradan açabiliyorsunuz. Şu kısma baktığımda içerisinde kaplaması bulunan çok güzel bir alan bulunuyor. Hız sabitleme sınırlı limitör burada ayrı bir kolu bulunuyor. Şöyle direksiyonumuza bakacağım sizler için. Bunun yükseklik ayarımız var. Derinlik ayarımız da bulunuyor arkadaşlar, görüldüğü üzere. Göstergelerimize geldim. Göstergelerimiz şu şekilde arkadaşlar. İşte sol tarafta bir devir saati, sağ tarafta hız kadranı. Devir saatin içerisinde bir tane hararet, yakıt göstergesinin içerisinde ise hız kadranı içerisinde ise bir tane yakıt göstergesi bulunuyor. Ortada bir tek güzel bir ekranımız var arkadaşlar. Bunlar siyah beyaz ekranlar. Bu alan zaten Passat'a çok benziyor görüldüğü üzere. Gri malzemeler kullanılmış. Şurada bir tane saatimiz bulunuyor. Şurada iki tane hava menfezimiz var. Şu aşağı kısımda sonradan takılma bir multimedyamız bulunuyor ama şöyle göstereyim sizlere. Bu dediğim gibi araçla alakalı bir ayar bize sunuyor mu bakacağım sizler için. Ayarlar, araç menüsü, araç ayarları. Ne varmış? Burada işte dikiz aynasını ayarlayabileceğimiz bir alanı yapılmış. AUX ayna diye bir şey var. TSK türü öğrenme türü, SVC ayar bilmem ne. Kısa yol aydınlatma algılama. Yani ne bu? Acaba şey mi? Far sensörüyle alakalı. Sürüş sırasında video izleyebilir. Dinamik geri vites. Araçla ilgili burada tabii pek bir şey olması mümkün değil ama biz genelde yine de baktık yine var mı diye. Sonradan takılma bir multimedya olmasından kaynaklı pek bir veri yok burada.
Direksiyonu atladım, pardon, çok pardon. Direksiyonumuza bakalım. Direksiyonumuz o dönemin Volkswagen'lerinde görmeye alıştığımız direksiyon yapısı bu araçta da var arkadaşlar. El oturuşu falan güzel. Deri, parlak deri kullanılmış. Dikişler falan güzel görünüyor. Pedal shift'lerimiz var arkadaşlar. O da güzel detaylardan bir tanesi. Sol tarafta multimedya ile alakalı ayarları yapabiliyor veya şurada da menü ile alakalı ayarları yapabildiğimiz kısımlar bulunuyor. Şöyle birçok veriyi buradan ulaşabiliyoruz. İşte nedir? Dilimizi seçebiliyoruz. Türkçe zaten geliyor. ÇGB bu şey burada gösterebileceğimiz çok fonksiyonlu gösterge yani. Şu alanda neleri görebileceğimizi gösterebilen bir alanımız bulunuyor. Geri gelelim. Konfor kısmına bakıyorum. Merkezi kilit ayarımız var. Cam otomatiklerin ayarları bulunuyor. Ayna ayarları, fabrika ayarları diye bir konfor alanı var. Far görüşte de işte follow me özelliklerini vesaire yapabileceğimiz ayarlar var. Konforlu sinyal, yani otoban sinyalini kapatıp açabiliyoruz. Yolculuk kipini buradan değiştirebiliyoruz. Başka bakalım nelerimiz vardı. Çıktık oradan. Serbest sürüş diye bir seçenek var. Saat, kış lastikleri, birimler, lastik basıncı, ikinci hız, servis, fabrika ayarları gibi seçeneklerimiz genel olarak bu menü üzerinden bakılabiliyor diyelim. Evet, geldik başka nelerimiz var. Şu orta ekranı anlattım. Araçta giriş, anahtarsız giriş çalıştırma bulunuyor. Anahtarı ama buraya takmanız gerekiyor. Buraya takıp bastığınızda aracımız çalışıyor. Anahtarı şöyle göstermiş olalım sizlere mesela. Şöyle asılayım. Şu şekilde bir anahtarımız var. Görüldüğü üzere bunu şuraya yerleştiriyoruz. Bir kere yerleştirdiğimde aracın bütün ve işte elektrik aksamı açılmış oluyor. Kadran selamlamamız geliyor. Gördünüz mü bilmiyorum ama mesela çıkardığım anda camlar biraz aşağı iniyor. Kapılar açma pozisyona gelmiş oluyor. Zaten kola dokunduğum anda camlar kendi kendine inmeye başlıyor aşağıya biraz. Bir tık aşağı iniyor. Kapıyı açılabilmesi için. Burada dijital bir klimamız var. Çift bölge şeklinde çalışabiliyor. Böyle manuel tuşları var. O da güzel detaylardan bir tanesi. İsterseniz tamamen kapatabiliyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Küçük ekranlarımız şurada var. Yine burada da klima menüsü çıkıyor şu ekran üzerinde de. O da güzel detaylardan bir tanesi. Başka nelerimiz var bu aracımızda? Dörtlü flaşör tuşumuz burada. Şurada grili kalkayım. Şurada fırçalanmış alüminyum tarzında bir deseni var bunun. Güzel görünüyor. Elektronik el frenimiz burada arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Şurada bir tane auto hold tuşumuz var. Şurada ESP'yi kapatabildiğimiz tuşa yer verilmiş. Sol tarafta şanzıman haritası manuel olarak kullanmaya da izin veriyor. Bu şanzıman kol tasarımı çok güzel görünüyor. Bu kısma baktığımızda şöyle göstereyim sizlere. Görünüyor bilmiyorum ama arka makam perdesini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bu tuş yardımıyla. Burada bir tane start stop tuşumuz var. Şurada bir tane park sensörü off tuşumuz bulunuyor. Buraya baktığımda ekmeklik dediğim benim sürgülü kapaklı bir alan var. Şu alanda kocaman bir alan sunuyor burası. Şurada ise şöyle bastığımda şöyle göstereyim. Şu kısım sıkışmış ama açamadım onu. Bardaklık kısmı çıkıyor arkadaşlar. Bu da güzel detaylardan bir tanesidir diyelim.
Bunu tekrardan şöyle kapatabiliyoruz. Kapandığında ise tertemiz bir görüntü oluşmuş oluyor. Bu kolçağımıza bakalım. İleri geri gitmiyor galiba. Evet, ileri geri gitme hareketimiz yok. Açtığımda içerisinde bir tane AUX çıkıyor ve içerisinde çok güzel bir kaplaması var. Büyüklük olarak da gayet yeterli. Ama bunun şöyle yükseklik ayarı var. Şöyle yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ama ileri geri gitme fonksiyonumuz dediğimiz gibi ben bulamadım. Bakıyorum. Evet, ileri geri gitmiyor maalesef. Evet. Koltuklara geldim. Koltuklarımız arkadaşlar kumaş koltuklar. Yanal destekleri falan böyle çıkıntılı çıkıntılı çok güzel hissettiriyor. Şu orta kısımlarda yine griler falan kullanılmış. Kumaşları falan da gayet kaliteli görünüyor. Şöyle baldırların çıkıntısı falan da var. O da güzel. Şu koltuk başlıklarını seviyorum. Şunlar şöyle geri ileri hareket edebiliyor. Şöyle görüldüğü üzere. Şöyle göstereyim. Şunlar şöyle hareket edebiliyor. Bu da benim hoşuma giden başlıklardan bir tanesi. Evet, buralarda dediğim gibi yumuşak malzemelerimiz var. Şuralarda bir ambiyans yapılsa mesela çok güzel, mükemmel görünebilir. Şurada bir tane kilitli torpido gözümüz var. Şöyle aheste aheste yavaş yavaş açılıyor. İçerisinde çok güzel bir kaplaması, soğutması ve aydınlatması bulunuyor. Yukarı kısma geldim. Yukarı kısımda şurada bir tane şöyle göstereyim. Açtım. Aydınlatması halojen şeklinde çalışıyor. Kapaklı güneşlik var burada arkadaşlar. Aynasının kapağı bulunuyor. Yine sol tarafta aynı şekilde şöyle bunlar kullanılmıyor. Kullanılmıyor, birazcık sertleşmiş. Ben açamıyorum ya da beceremiyorum. Aynı şekilde bir kapaklı aydınlatması bulunan güneşliğimiz var. Otomatik kararan bir dikiz aynamız bulunuyor arkadaşlar. Far sensörü, yağmur sensörü bunlar var demiştim zaten. Burada çift bölge tamamen led şeklinde yanan bir tane tavan lambamız bulunuyor. Şöyle açtığımda ise tamamen şu şekilde açılıyor. Baktığımda buradan sunroofla alakalı bir tuşumuz bulunuyor. Şurada iki tane mikrofonumuz var. Şurada boş bir alanımız bulunuyor diyelim. Evet, şöyle dediğim gibi cam tavanımız var. Şu şekilde bir perdesi bulunuyor. Şu perdeyi ben sıkıştırdım, açamadım şimdi. Araç sahibine de söyleyeceğim. Onu açmayı deneriz. Arka tarafta bir tane aydınlatması var. Onları da arka taraftayken anlatmaya çalışırım. Ben şöyle koltuğumu kendime göre ayarlayayım mesela. Şöyle hop. Evet, rahat mıyım? Ben burada bayağı rahatım. Hatta bir tık daha öne bile gelebilirim. Abartmayalım. Evet. Şu an ben bu arabayı çok rahat şekilde kullanabilirim. Hemen arka tarafa geçiyorum bu yüzden. Şöyle anahtarımı alayım. Hop. Evet, arka tarafa geçelim. Şimdi araç biraz yere yakın bir araç. Yani biniş tarzı olarak yere yakın bir araç. İnerken binerken özellikle ben gibi biraz kalıplıysanız, kiloluysanız inmede binmede problem yaşayabiliyorsunuz. Evet dostlar, şu anda arka tarafa geçtim. Arka taraftaki detayları size anlatmaya başlayacağım. Şimdi şöyle, şu kısmın tasarımı şöyle biraz aşağı indiğinden kaynaklı biraz öne doğru eğilerek binmeniz gerekiyor. Girişte, inişte, binişte biraz dikkat etmeniz lazım. Yoksa şuraya kafayı şöyle ben gibi vurabilirsiniz. Kapıyı kapatalım.
Evet dostlar, başka nelerimiz var arka tarafta? Arka tarafta şöyle göstereyim. Diz mesafesi 4 parmak, çok güzel. Yani ben bir tık belki geri almam gerekebilir sadece. Onda da 3 parmak kadar. Arka taraftaki diz mesafesi yeterli. Emniyet kemerlerimiz yukarı aşağı ayarı bulunuyor. Şurada bir tane kancamız var. Araçta herhangi bir tutamak maalesef bulunmuyor. Başka nelerimiz var arkadaşlar? Ortada bir tane hava menfezimiz var. Bu da güzel. Daha doğrularında sanki burada ekran vardı diye hatırlıyorum ama yok, burada bir tane çakmaklığımız var. Daha doğrusu 12 volt çıkışımız bulunuyor. Passat'larda yanlış hatırlamıyorsam direkt 220 priz vardı. Bunda 12 volt çıkışı olarak geliyor. Şaft tünelimiz maalesef var. Kocaman bir şaft tüneli burada bulunuyor. Onu söyleyebilirim. Arka koltuklarımız da böyle çok güzel, minderleri falan böyle uzatılmış uzatılmış gayet güzel görünüyor. 3 tane toplamda başlığımız var. Yukarıda bir tane led tavan lambamız bulunuyor. Şöyle kapıyı açayım, daha net göstereyim sizlere. LED şeklinde çalışıyor bunlar. Çok güzel bir aydınlatması var. Oturduğum, bindiğim alanı çok güzel gösterebiliyor. Ama bunlar sonradan mı LED'e çevrilmiş bakıyorum. Evet, bunlar sonradan LED'e çevrilmiş arkadaşlar. Normalde halojen şeklinde yanıyor. Ön taraftakiler de dahil. Evet, şöyle kolçağımıza ulaşmaya çalışacağım sizler için. Evet, şöyle bir kolçağımız bulunuyor arkadaşlar. Bu aşağı kadar inmiyor. Genişliği falan yeterli seviyelerde, onu söyleyebilirim. Şöyle açtığımda ise şurada bir tane alan çıkıyor. Altında bir kaplaması var. Yine şurada da bir tane şöyle bardaklık alanımız çıkıyor. Bu da güzel kullanışlı detaylardan bir tanesiymiş diyelim. Şurayı da tekrardan kapatalım. Bakalım, burada yine bir tane butonumuz var. Şuradan şöyle bunu yatırıp şöyle gösterebilirsem size bagaja erişimim de ortaya çıkmış oluyor. Genel olarak bu şekilde yapısı var ama gayet güzel, kullanışlı. Onu söyleyebilirim. Baş mesafesine bakalım. Şöyle ben kafamdan belimi çıkartayım ve şöyle bakalım. Saçlarım da beleden kaynaklı dağılmış. Burada 4 parmağa yakın baş mesafesi var. Neredeyse şu orta kısımda 3 parmak, 4 parmak, şu arkalara doğru biraz daha darlaşıyor tabii ama şu kısımlarda özellikle şuralarda artık şöyle kafamı koyup, çok yumuşak bir malzeme zaten, güzel malzeme. Böyle uyuyarak yolculuk yaparım büyük bir ihtimalle. Dediğim gibi şu kısım biraz şöyle aşağıda kalıyor tasarımdan kaynaklı. Ama herhangi bir problem var mıdır? Yok. Sadece inişlerde, binişlerde birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Kıyaslama olması açısından söylüyorum, CLA'nın arkasından çok daha geniş. Onu söyleyebilirim. Evet, şöyle hemen çeviriyorum. Şurada bir tane kamera bağlayacağım şimdi. Buraya da bir tane kamera bağlayacağım ve bu güzel arabayı sürüşe geçeceğim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yine bir Volkswagen, yine ben, yine sizlere sürüş tarafında efendim neler hissediyorsam bu Volkswagen CC ile alakalı anlatacağım. Arabamız 1.4 TSI 160 beygirlik modeli, 2014 model arabamız arkadaşlar. Bolu'da Sarı Site'de İsra Otomotiv'in ilanları arasında olan bir model. Araba çok şık. Sadece arka sol tarafta bir lokal boyamız var. Onun dışında arabamızda herhangi bir şey yok. Kozmetik kusur. Böyle bir otomobil, araba 245 binde böyle bir otomobili sizler adına efendim dilimden dilim döndüğünce ifade etmeye gayret göstereceğim. Sürüş tarafındaki anlar başladı. Dikkat buyurun, bu arabayı gördünüz, beğendiniz, favorilerinizi aldınız. Şimdi arabamız şöyle, arabanın tabii bu araba kupe 4 kapı bir model. Volkswagen mühendisliği, konforu, rahatlığı, sürüş dinamikleri vesaire bunların hepsi okey. Ama ne var arabada, arabaya biner inerken arkadaşlar bir hayli zorluk yaşatan modellerden bir tanesi. Çok büyük bir kupe model bu. O anlamda birçok ferahlık anlamında, genişlik anlamında birçok soruna güzel çözümler efendim sonuçlarla güzel çözümler sunuyor. Ama arabaya giriş çıkışlar biraz tabii zor bu otomobillerde. Ama şunu söyleyelim. Genel olarak artık arabanın içine bindiğiniz andan itibaren bir Volkswagen kalite algısı sizi sarıp sarmalıyor. Bu nedir? Buradaki bütün kumanda şeyleri göstergelerden buradaki kumandalara kadar her şey son derece ergonomik, şık, böyle ciddi kalite algısı yüksek öğelerden bir araya getirilmiş acayip bir harmoni var burada. Çok hoş. Efendim arabamızın tabi sporda bir model olmasından kaynaklı camımızda verilen yataylık bir hayli yüksektir. A sütunumuz son derece kalın. Ancak kapı aynalarıyla A sütunu arasındaki ufak bir aralık bırakılan yerden kör noktalar biraz daha minimize edilmiş. O güzel. Kapı aynalarımızın büyüklüğü çok fazla değil ama verilen geometrik şekilleri ve tasarım tarafında uğraşılan işler sayesinde arka taraftaki trafiği göstermek bakımından son derece beceriklidir diye söyledim. Buradaki kendisinden otomatik kararan dikiz aynası da arkadaki trafiği göstermek bakımından efendim mahirdir diye söyledik. Orayı geçtik. Genel olarak tabii ki spor otomobil olmasından kaynaklı arabanın süspansiyonları sert ama birçok yumuşak konfor odaklı otomobilden de çok daha iyi hissettirdiğini söylemem lazım burada. Fren pedalımız yaştaşları ya da aynı markadaştaki Volkswagen'deki arabalar gibi son derece güzel, dozlaması itibariyle size toleranslar tanıyan harikulade bir fren pedalıdır. Orasını öyle telakki ettim. Öyle göstergelerimiz arkadaşlar hafif düşbükey Renault'lardaki gibi bir hal var. Ama okunaklı kadran selamlama falan da var bunlarda. Onu da söylemiş olayım. Oraya ilave. O son derece şık. Aradaki hücre bilgi ekranı da son derece okunaklı. Araba 245 bin kilometre arkadaşlar, onu söyleyeyim. Buradaki bütün kumandalara erişimde son derece güzel. 7 ileri oranlı otomatik DSG şanzımanımız da bu motora eşlik ediyor. Tabi performans tarafında çok güzel şeyler sunan bir araçtır. Şunu söyleyeyim.
Motorumuzu çok fazla böyle gazına çok fazla yüklenmediğiniz anlarda motor sesi çok fazla içeriye gelmiyor. Efendim yol sesi tarafında ve lastik sesi tarafında da camlarımıza çıtalar olmamasına ve bu arabanın spor bir otomobil bir model olmasına rağmen yine de yalıtım tarafında bana göre başarılı sonuçlar kesinlikle elde ediliyor bu otomobilde arkadaşlar. Yine buradaki silecek ve efendim cam sinyal kumandalarına ulaşım son derece ergonomik. Onların tutuş hissiyatları da yerleri de son derece yerli yerinde. Sürücü koltuğu arkadaşlar yanal destekler. Tabii ki bu spor otomobil olmasından mütevellit yanal desteklerimiz fevkaladenin fevkinde. Minder sertliğimiz harika. Baldır desteğimiz mükemmel. Bunların hepsi Volkswagen CC'de son derece güzel hazırlanmış arkadaşlar. O açıdan bir problem yok. Arabanın yol tutuşuna gelince şöyle söyleyeyim. Yani çok acayip bir garip hareketlere girmediğiniz sürece, doğru efendim hız, doğru fren hareketleri, doğru direksiyon hareketlerini yaptığınız sürece bu arabayı çok kolaylıkla yoldan çıkaramazsınız. Öyle bir otomobildir. Burada Alman mühendisliğinin Volkswagen'le bir araya getirilmiş çok güzel, acayip böyle güzel bir kabin var bu arabada. Şasesi, kupası filan bunlar çok güzel birliktelikleri var bu otomobilde. Şimdi neydi bu? Önce mi şey yapalım da. Önce mi açalım? Evet. Evet. Arkadaşlar direksiyonumuz bu üç kollu direksiyon büyüklüğü itibariyle son derece şık. Efendim ben çok severim. Parlak deri giydirilmiş ve bu deride çok fazla deformasyon kesinlikle yok arkadaşlar. Amortisörlerimizden, yani yürüyen aksam diye bahsettiğimiz unsurlardan arkadaşlar benim duyduğum ses çalışma sesidir. Arızaya yorulabilecek herhangi bir ses çıkarmıyor. Zaten Volkswagen'in bu özellikle yürüyen aksamları çok kolay bozulmaz arkadaşlar. Uzun süreler problem çıkarmadan, hatta kötü yol satılarında bile çok uzun süreler problem çıkarmadan kullanılabilir özelliktedir bunlar. Bunu da söylemiş olduk. Arabamız arkadaşlar Bolu'da İsra Otomotiv'in ilanları arasında olan bir Volkswagen CC'dir. 1.4 TSI 7 ileri otomatik şanzıman 160 beygirlik modelidir. 245 bin kilometrede arabamız, sadece sol arka çamurlukta boya var. Başka bir şey yok. Dışarıdan içeriden tertemiz. Dışındaki renk bir kere çok hoş bir renk. Onu söyleyeyim. İçeride de herhangi bir düğmede bir efendim boya dökülmesi vesaire eskime unsurları yok. Bir tek perdemizde bir şey var, sıkıntı var. Burada geri gitmiyor. Bunu baktırmak lazım. Onun dışında arabamızda, o da nazarlık diye söylerim, bir şey yok. Benim bu tabi boyum 1.68, kupe de olsa bu otomobilde tavanla aramdaki ilişki çok kötü. Asla değil. Biraz daha uzun boylular belki biraz daha zorlanabilirler falan dedim. Orası da bitti.
Efendim kapı yüzeylerimiz çok güzel. Burada sürücünün özellikle uzun yolculuklarda elini, sol kolunu dinlendirmek için buraya koyduğu yerdeki malzemeler son derece yumuşak, konforlu. Ayrıca geniş bir alanı var ve parmaklarınız da tam kolunuzu oraya, dirseğinizi arka tarafa yasladığınız zaman tam da arkadaşlar arabanın cam otomatiklerinin düğmelerine denk geliyor. Bu da ergonomi anlamında çok güzel bir işçiliğin burada kesinlikle vücuda getirildiğini göstermesi bakımından önemli olan öğelerden bir tanesi dedik, orayı da geçtik. Efendim arkadaşlar ben daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Bolu'da artık kış geldi. Biz üşüyoruz. Sizleri çok daha sıcak, çok daha bol içerikli videolarla bir araya getirmek konusundaki kararlılığımız, azmimiz, mücadelemiz devam ediyor. Yaz, kış, çamur, kasırga bizim için fark etmiyor arkadaşlar. Sizler de bizim bu azmimize kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, arkadaşlarınızla paylaşarak destek olursanız çok efendim fevkaladenin fevkinde yine bir işi birlikte çıkartmış olacağız. O yüzden arkadaşlar ben videoyu uzatmıyorum. Sizleri Rabbime bu soğuk yağışlı günden sizleri Rabbime emanet ediyorum. İsra Otomotiv'e Umut Bey şahsınızda teşekkür ediyorum. İnşallah yine böyle güzel otomobillerinizle, yani satışa koyduğunuz ya da işte eşinizin, dostunuzun güzel otomobilleri falan olduğu zaman tekrar bir birliktelikle bir araya gelmeyi çok isteriz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.